Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugün Halil ve Sıla ile ilgili bir haberim var. Öncelikle siz değerli takipçilerimin abone olmayı unutmamanızı çok isterim. Kanalıma abone olun ve beğen butonuna basın. Ayrıca yorum yapmanız işimi geliştirmeme yardımcı olacaktır. Desteğiniz için hepinize teşekkür ediyor ve bu videonun tadını çıkarmanızı diliyorum. Türk oyuncu Sıla Türkoğlu, samimi bir röportajla havayı yumuşattı. Sevgilisi Halil İbrahim Ceyhan ve iddia edilen evliliğiyle ilgili söylentiler. Sıla, dürüstlüğü ve zarafetiyle durumu aydınlatarak spekülasyonlara son noktayı koydu. Dolaşıma girmiş olan Sıla Türkoğlu ile Halil İbrahim Ceyhan'ın ilişkisi. İlişkilerinin romantik olduğunun doğrulanmasından bu yana ilgi odağı haline geldi. Hayranlar ve medya onların yolculuğunu takip etmeye devam ederken, Halil'in iddia edilen evliliğiyle ilgili son söylentiler oldukça büyük bir karışıklığa yol açtı. Ancak Sıla'nın bu röportajdaki sözleri şunu ortaya koyuyor. Manşetlerin ardındaki gerçek. Durumu açıklığa kavuşturayım. Sıla, Halil'i ile çok yakınız, o da evli değil, dedi kararlı bir şekilde. Ayrıca hayranlarından ve medyadan aldığı destek için minnettarlığını dile getirdi. Ancak aceleci sonuçlara varmadan önce bilgilerin doğrulanmasının önemini vurguladı. Röportajda sadece söylentilere değinilmedi, aynı zamanda önümüzdeki zorluklara da dikkat çekildi. Kamuoyunun gözü önünde olmaktan. Sıla Türkoğlu'nun doğrudan yaklaşımı. Durumu açıklığa kavuşturmak, şeffaflığa olan bağlılığını yansıtır. Ve Halil İbrahim Ceyhan'la paylaştığı gerçek bağ. Videomu şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.